ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar Ege Gayrimenkul, Armada Gıda, Çağdaş Cam ve Sümer Varlık. Yani son halka arzlarımız hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim arkadaşlar. Borsa İstanbul 23 puanlık bir yükseliş performansı vardı bugün. 9739 puanla kapanışa gittik arkadaşlar Borsa İstanbul'da. Şöyle baktığımızda hedefimiz neydi? 9709'un üstünde kalmaktı. Aşağı yönlü bir miktar hareketlilik vardı bugün. Satışlı bir gün geçiriyorduk aslında. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen verilerle birlikte yukarı yönlü bir miktar tepki bulmayı başardı arkadaşlar. ABD'de Çalışma Bakanlığı verilerine göre tüketici fiyatları Aralık ayında geçen yılın aynı ayına göre %2.9 arttı. Piyasa beklentisi %2.9 yönündeydi. Yani tam olarak da beklentiler dahilinde geldi yıllık bazda bakıldığında. Aylık bazda tüketici fiyatları beklentileri biraz aştı. Piyasalar artışın %0.3 seviyesinde olmasını bekliyordu ve %0.4 arttı demiş arkadaşlar. Baktığımızda yıllık bazda normal beklentiler neyse o gelmiş arkadaşlar. Aylık bazda da beklentilerin bir tık üstünde gelmiş. Bunu da arkadaşlar hani ne çok böyle pozitif Allah Allah bizi uçurdu ne de aşağı çekti arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yine de hedef noktamız 9709'un üstünde kalmakta arkadaşlar. Buranın üstüne tutunmaya devam ediyoruz. Yukarıdaki hedef noktamız 9850, yine oraya yönlü hareket alma çabası göstereceğiz canlarım ciğerlerim Borsa İstanbul'da. Verilere birazcık pas geçti diyebiliriz, yani öyle söyleyeyim. Önce aşağı doğru döküldük, sonra bir miktar geri çekildi. En fazla 23 puanlık bir tepki almışız ki sıfır çekti diyebiliriz Borsa İstanbul için. Evet, ilk kağıdımız arkadaşlar Ege Gayrimenkul. Dün Ege Gayrimenkul'e bakmıştık ki şimdi alan satan kurumlara da bir göz atacağız. Kimler almış, kimler satmış Ege Gayrimenkul'ü. Arkadaşlar burada dün şu yuvarlak çizgiyi çizmiştik. Yani burada tavana erken vurduğu üzere kendisini ki koşturarak gitmişti tavana. Buna nazaran tavanda yine de 10 milyon küsür alım emri vardı. Şimdi 10 milyon küsür alım emri ile birlikte pozitif açacaktır arkadaşlar. Fakat boşluk verecektir. Yukarı yönlü pozitif açtıktan sonra da boşluk almak için tekrar yeniden aşağı gelebilir demiştik ki aşağı yönlü tekrar yeniden hareket aldı. Hem boşluğu almış oldu hem de arkadaşlar daha da aşağı sarkarak ta gitti halka arz fiyatına iğne vurup oradan tepki bulup tekrar yeniden bir miktar yukarı hareket almayı başardı arkadaşlar. Yani halka arz fiyatının bir tık üstündeyiz. Muhtemelen yarın daha da aşağı halka arz fiyatının aşağısına salma ihtimali var. Bunun için ne demiştim ben? Yarın tetikte olalım arkadaşlar. Tamam, tavanda 10 milyon lotumuz var ama yine de her halükarda son gelen halka arzları ben beğenmiyorum. O yüzden arkadaşlar eğer balina şirket kumarcılar da beğenmezse kağıdı alan satan, yani alandan çok satan olur.
Buna nazaran yarın tetikte olmakta fayda var demiştik ki bugün arkadaşlar dediğimiz gibi ufak bir boşluk verdi. Yukarı tepki aldı. Ondan sonra aşağı doğru gelip boşluğu da alıp halka arz fiyatına iğneledi. Bir tık yukarıda kapanışa gitti. Buralarda çok fazla dayanabileceğini ben açıkçası kendi şahsıma düşünmüyorum arkadaşlar. Halka arz fiyatının altına inme riski de var kağıdımızın. Şimdi şöyle arkadaşlar, alan satan kurumlara da inceden bir göz atalım. Kimler almış? Alıcı kurumlar tarafında iş yatırımı görüyoruz. Birinci sırada 2.935.880 lot. Ziraat 1.678.637, Garanti 1.431.071, Yapı Kredi 1.255.344, Ak Yatırım 1.008.579 lot ile alıcı kurumlar tarafında bu şirketler görülüyor arkadaşlar. Bir de satan kurumlara bir göz atalım. Kimler satmış? Hemen şöyle arkadaşlar yukarı kaydıralım şeyimizi. Evet, satan kurumlar tarafında arkadaşlar Bulls Yatırım var. Birinci sırada 4.073.771, Global 1.853.005, Gedik 1.078.856, A1 Kapital 933.901, Şeker 889.911 lot ile satan kurumlar tarafında da bunlar var arkadaşlar. Dediğim gibi kağıdımızı halka arz fiyatının oraya tekrar yeniden çektiler arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım, bekleyip hep birlikte sabırla önümüzdeki gün nasıl bir performans gösterecek hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi ben şirketi çok fazla beğenmedim üzere halka arzına katılmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Demiştim ki katılmadım da yani halka arz fiyatının altına düşme riski de var arkadaşlar. O yüzden dünkü videomuzda tetikte olun arkadaşlar yarın diye konuşmuştuk. Neyse, yarın çabamız ne olacak? Her şeye rağmen halka arz fiyatının üstünden tekrar yeniden yukarı yönlü tepki bulma mücadelesi göstereceğiz arkadaşlar. Halka arz fiyatının bir nefes üstündeyiz. Ama altına sarkma riski de var. Kağıdımız henüz yeni olduğu için ne yapacağı belli olmaz. Bugün 10 milyon tavanda alım emri olmasına rağmen bu şekilde aşağı dökülüyorsa arkadaşlar yarın başımıza ne geleceği hiç belli değil. Halka arz fiyatının altına inme ihtimalimiz de var. Armada Gıda %0.64'lük bir performans gösterdi. Hisse başına 24 kuruşluk 37 lira 86 kuruşla kapanışa gitti Armada Gıda. Şimdi Armada Gıda'da da arkadaşlar aşağı doğru dökülebilir diye konuşmuştuk. Ne zaman konuşmuştuk? Bende de vardı biliyorsunuz Armada Gıda 40 liranın üstünde şuradaki yatay performansı gösterdiği süreçte arkadaşlar kap haberi gelmişti. Ortaklardan iki tanesi geri alım yaptığını duyurmuştu ki bu geri alımlarla birlikte şu 40 liranın üstünde direnmeye çalışıyor galiba arkadaşlar. Ben bugün bu kağıdı satıyorum. Yarın aşağı dökülebilir demiştim ki öbürsü gün aşağı doğru döküldü arkadaşlar kağıdımız. Bu da yukarıya tutunamadı. Şimdi burada tekrar yeniden yukarı yönlü hareket bulma ihtimali var. Armada Gıda diğer Ege Gayrimenkul'e göre daha avantajlı diyebiliriz. Çünkü kriz ortamlarından en iyi nemalanan şirketler gıda sektörleri olduğu üzere Armada Gıda'yı da hani çok beğenmiyorum ben, şirket performansını, bilançolarını falan çok beğenmedim. Elimden de çıkardım, çok tutmayı düşünmüyorum arkadaşlar demiştim ama en azından Ege Gayrimenkul'e göre biraz daha avantajlı görüyorum ben. Çünkü gıda sektörleri kriz ortamlarından en iyi nemalanan şirketler oluyor. Armada Gıda'da hedef noktamız 38 lira 18 kuruş idi arkadaşlar. Geldik bugün orayı test etti ve tekrar yeniden altına sarktı. Yani dirençle karşılaştı. Buradaki şurası güçlü bir direnç gösterecektir bize eğer yukarı yönlü tepki bulabilirsek arkadaşlar diye konuşmuştuk. Tepkiyi bulduk fakat dirençle karşılaştık. 38-18'in üstüne çıkamadık. Tekrar yeniden bir nefes altına doğru sarkma yaptı arkadaşlar. Yarın yine hedef noktamız 38 lira 18 kuruşu bir kez daha test etme çabası göstereceğiz. Eğer aşağı doğru sarkarsa arkadaşlar aşağıda bir testere hareketine de gidebilir yani. Ben bundan korkuyorum. Şurada şöyle arkadaşlar tepe dip tepe dip diye böyle birazcık bizi yatay hareketlilikle süründürebilir ve elinden küçük yatırımcının lotunu almak için yapıyorlar bu hareketleri. Bakalım öncelikle hedefimiz 38 lira 18 kuruş. Buranın yukarısına atıp halka arz fiyatına ulaşmaya çalışacağız Armada Gıda'da arkadaşlar. Sabırlı olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ben dediğim gibi diğer şirketlere nazaran en azından gıda sektöründe olan şirketler kriz ortamlarında biraz daha iyi performans gösterebiliyor. En azından yarın 38-18'i kırıp 40 liraya doğru hamle yapma çabası göstereceğiz Armada Gıda'da. Çağdaş Cam %1.40 oranında bir geri çekilme yaptı. 46 kuruşluk 32 lira 30 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar Çağdaş Cam. Şöyle Çağdaş Cam'a baktığımızda aşağıdaki boşluk seviyesine kadar inmiştik. Bugün de oralarda takıldı. Bir miktar yatay performans gösterdi ama aşağı yönlü ufaktan yatay bir performanstı bu. Aşağıda 30 lira 78 kuruş arkadaşlar destek noktamız var. Oraya kadar iner isek eğer aşağı boşluk almaya doğru da sarkabilir arkadaşlar. Birinci boşluğumuz şurada görüyorsunuz 29.74 dip noktası. İkinci boşluğun dip noktası 27 lira arkadaşlar. Yani burada 30 lira 78 kuruşu test eder ise aşağı doğru boşluk almaya da gidebilir ki ben zaten alacağım kadar lot almıştım. Her iki yönlü de tedbirli olmakta fayda var arkadaşlar diye konuşmuştum. Mevcut 80 lotun üstüne bir kademe ekleme yaptım. Nereden yapmıştık? Şuradaki destek noktası yani 30.78'in oradan ekleme yapmıştık arkadaşlar. Yukarı yönlü hareket buldu. Güzel kazanıyoruz derken tekrar yeniden aşağı geldi. Kenarda para ayırdım duruyor demiştim. Ne için arkadaşlar? 27 lira. Yani içerisinde şu anda kumarcı gibi hareket eden, kumarcı gibi düşünen bir şirket var. Bu şirketin yukarı veya aşağı sürece kağıdımız yeni olduğu üzere hiç belli olmaz. Çağdaş Cam'ı herkes beğeniyor. Herkes beğendiği üzere arkadaşlar balina şirket küçük yatırımcı burada elinde lot bırakmak istemeyecektir. O yüzden yukarı aşağı sert hareketler yapabilir arkadaşlar. İnsanlara silkeleme yapabilir ki korkup millet kağıdını bana teslim etsin diye. Çünkü geçmişi 3 senelik performansı inanılmaz iyi bu şirketin ki büyüyerek her sene 2 kat büyüyerek gelen bir şirket olduğu için beğeniyorum ben arkadaşlar.
Eğer 27 liraya kadar boşluk almaya inerse oradan iki kademe daha yapmak isterim açıkçası, öyle söyleyeyim. Şimdilik dediğim gibi aşağı yönlü hareketini sürdürse 30 lira 78 kuruşu gözetleyeceğiz aşağıda. Destek bölgesi arkadaşlar. Açılışla birlikte yukarı tepki bulup 35.16'ya doğru hareket alabilir arkadaşlar. Şimdi aşağı en dip 27 liraya kadar indirip de orada herkese lot vermek de istemeyebilir. Biz izleyen arkadaşlar biliyorsunuz birçok kişi aşağıdaki boşluğu gözetiyor. Eğer o boşluğa inerse ben de alırım diye herkes bekliyor arkadaşlar. O yüzden tahtacı eğer izliyorsa oraya kadar indirmeyip biraz yukarıdan tekrar yeniden yukarı tepki verme ihtimali var. Veya direkt yukarı yönlü hareketle alabilir ki kimseye kaptırmayayım, herkes orayı bekliyor diye arkadaşlar. Bakalım aşağıda 30 lira 78 kuruş destek noktamız, yukarıda hedef noktamız da 35.16 arkadaşlar. İkisinin arasındayız. Dediğim gibi bir miktarda satış gelirse 30 lira 78 kuruştan destek bulma çabası göstereceğiz Çağdaş Cam'da. İleriye dönük güzel bir kağıt olacağını düşünüyorum ben. O yüzden uzun vadeci olmaya çalışıyorum bu kağıt üzerinde. Diğer kağıdımız Sümer Varlık. %0.85 oranında bir geri çekilme yaptı. 25 lira 64 kuruşla kapanışa gittik. Sümer Varlık'ı da beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 25.64 hedef noktamız neydi? Destek noktamız 25.62'di arkadaşlar. 25.62'nin bir üfürük üstünde kapanış. Bakın destek noktasına geldi. Öyle güzel çalıştı ki burası üstünde. Direndikçe direndi ve bir tık üstünde kapatmayı başardı arkadaşlar. 25 lira 62 kuruştu. 25 lira 64 kuruşla kapanışa gittik. Yani 2 kuruşluk bir fark var. Tam destek noktasının üzerindeyiz diyebiliriz. Şimdi daha önceki videolarda ne konuşmuştuk? Şurada arkadaşlar tepe noktasından aşağı doğru bizi saldılar. Yükselen trendi kırdı ve birçok kağıdı gördük ki tepe noktasından sonra yükseleni kırdıktan sonra bir miktar testere hareketi yapıyor demiştik. Yani testereden kastım arkadaşlarım hemen göstereyim. Şurada arkadaşlar testere yapabilir şöyle demiştim. Tavan, tepe, dip, tavan, dip diye böyle yatay bir performans gösterebilir bir miktar demiştik. Şimdi bu kağıdımızda aşağıda boşluk yok ki aşağı boşluk almaya gidebilir arkadaşlar diyecek bir boşluğumuz yok aşağıda. Zaten kağıdımız da yeterince aşağılarda, yani zaten bu kağıdın halka arz fiyatı 22 liraydı. Halka arz fiyatından 3 liralık bir yukarıda arkadaşlar. O yüzden bu kağıdı çok fazla aşağı dökmeyebilirler. Buralar bence güzel yerler. Ben iki kademe ekleme yapmadığımı da söyleyeyim size. 25 lira 62 kuruş arkadaşlar. Burada buraya tutunup tekrar yeniden yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Açılışla birlikte yeşil açmamız gerekiyor ki 25.62 destek noktamız daha öncesinde de çalıştı biliyorsunuz arkadaşlar. Hem boşluk almaya inmiştik. Yine aynı noktadayız. Açılışla birlikte yukarı tepki bulma mücadelesi vereceğiz. Bu kağıdımızın da geçmiş 3 yıllık performansı, bilanço performansı çok iyi olan kağıtlardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Evet canlarım, ciğerlerim, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözüm.
Tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor paragöz eyvah, aman paragöz, yandım paragöz.